One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Fake kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere, yani sizin istediğiniz için Camtasia'nın nasıl kullanımı, nasıl video editlenir falan onu göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olup videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Evet, şimdi geçelim. Öncelikle Camtasia'yı açtığınız zaman arkadaşlar, bu arada bunu indirme linki de kanalımızda bulabilirsiniz. Açtığınız zaman burası geliyor. Ee, öncelikle buraya video atmak isterseniz hazırdaki videonuzu, mesela buradan şunu buraya atıyoruz böyle şu şekilde. Tamam. Mesela videonuz burada. Bunu şu şekilde buraya alıyorsunuz. Bunu böyle sona koyuyorsunuz. Tabi intro koyacaksanız introyu koyup bunu intronun bitişini ayarlıyorsunuz siz burayı. Ee, ondan sonra ben intro da koyayım. Direkt size normal editlenmiş gibi göstereyim. Bunu buraya alalım. Evet, şimdi introda burada. Introyu şu şekilde alıp sonra atıyorsunuz. Bunu da şu şekilde bunun tam bittiği yere alıyorsunuz. Video başladığı zaman kesiliyor. Evet, bizim intro kendi videonun içinde olduğu için şu anda tekrar başladı ama bu, bu şekilde yapıyorsunuz. Ondan sonra video kesmeyi göstereyim size. Mesela şuraya ileri alalım. Evet, mesela siz burada bir yeri kesmek istediniz. Buradan başlayıp bu tarafa keseceksiniz veya bu tarafa. Bu tarafa kesmek istiyorsanız şuradan çekip buradan başlayıp buradan istediğiniz yere kadar, pardon, şunu istediğiniz yere kadar çekip bu aralığı kesebilirsiniz. Ee, e, buradan bu tarafa kesmek istiyorsanız da yeşil olanı çekip böyle yapıyorsunuz. Ve şuna basıyorsunuz. Sonra bu kesiliyor şöyle şu şekilde.
Ufuk ayazma.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kesiliyor. Ee, ondan sonra videonun sesini kısmak isterseniz veya sesini açmak isterseniz, yükseltmek isterseniz bu audio basıyorsunuz. Audio. Buradan yüzde kaç yükseltmek istediğiniz. Şu anda yüzde yüzde. Ben bunu yüzde beş yüze kadar çıkartabiliyorum ses, ses kalitesi yani. Ee, ondan sonra buradan videonuza yani herhangi bir bilgi ekleyebilirsiniz. Mesela şu şekilde şunu buraya alırsınız. Şuradan buna yazı yazarsınız falan. İşte şuradan videonun yazısının büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ee, ondan sonra videoyu kaydetme işlemi ise buradan videoların geçişini ayarlayabilirsiniz. Nasıl geçişini, mesela kestiğim yeri şu şekilde.
Bir dakika. Mesela ben şunu ayarlamak istiyorum. Bu şekilde kesiyor yani böyle. Bu şekilde geçiyor kestiğim zaman. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu kaydetmek için ise e, video kaydetmek için şuna basıyorsunuz. Bilgisayarda video kaydetmek için. Videoyu, yani yaptığınız, editlediğiniz videoyu kaydetmek için e, H D istiyorsanız M P dört only up to bin seksen p'yi seçiyorsunuz. İleri yapıyorsunuz. Buradan videonun başlığı ne olacak? Kaydedildiği yerde. Burada kaydedileceği yeri seçiyorsunuz. Şuna basıp istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Sonra sona basıp videonuz editlenmeye başlıyor. Edit, bunların hepsi açık olacak. Editlendikten sonra seçtiğiniz yerde videoyu bulabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Şunu iptal edeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler.